Azıcık uzaklaşalım mı buralardan? Ne dersin?
Gerçekten mi? Bence şahane olur. Yani burada pek baş başa kalamıyoruz sonuçta.
Nereye gidelim?
Bilmem. Fas. Gittim ben daha önce. Çok güzel bir yer.
Fas.
Evet.
Ne güzelmiş.
Babacığım günaydın.
Yine hangi felaket haberlerini vereceksin Songül? Ha?
Ay. Babacığım vallahi çok düşündüm ben bunu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi diye. Yani söylesem tabii Songül laf taşı da oluyor ya. Söylemesem başka bir şey.
Hadi uzatma Songül, uzatma.
Sadrettin'in yeni bir sevgilisi var baba.
Ne?
Vallahi çok söyledim. Yapma dedim. Babam bu sefer gerçekten çok kızar dedim. Yok beni dinlemiyor bu adam.
Kimmiş bu kız?
Begüm. Poyraz'ın eski karısı var ya o işte.
Ne? Üstüme iyilik sağlık.
Emin misin kızım?
Ah eminim tabii baba. Bak şimdi bak. Şu kadının bana attığı fotoğrafa bak Allah aşkına. Bak. Şuna bak. Şuna bak.
Çek, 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 çek şunu be. Yok ya, yok. Ya bunlar adam olmayacaklar, bunlar öldürecekler beni. Anca o zaman rahat edecekler.
Dün gece kapıyı çaldığını hatırlıyorum. Ondan sonrası yok bende.
Demek o kadar etkileniyorsun benden.
Poyraz seni terk etmeyi nasıl başardı çok merak ediyorum.
Aa. Canım senin anlamadığın şu. Beni kimse terk edemez. Onu ben terk ettim.
Emin misin?
Elbette.
Ayşegül'le niye uğraşıp durdun o zaman?
Birileriyle uğraşmak hoşuma gidiyor.
Şimdi sırada kim var peki?
Aslında var bir aday ama pek dişime göre değil.
Efendim baba.
Kulağıma bir şeyler geldi Sadrettin.
Ne geldi baba?
Sen olmaman gereken biriyle berabermişsin.
O nereden çıktı şimdi?
Duydum işte.
Poyraz mı söyledi?
Birinden duydum. Hemen bırakıyorsun o işi. Bak dün seninle bir barış imzaladık. Adamın tadını kaçırma.
Tamam baba, merak etme. Halledeceğim.
Ne oldu?
Babam. İkimizi duymuş. Bitireceksin o işi diyor. Poyraz söyledi herhalde.
Ne Poyraz'ı ya? Songül söyledi.
Tabii ya. Kesin o söylemiştir. Begüm. Zaten bizim iş zor.
O ne demek şimdi?
Ya ben Poyraz'a söz verdim. Şimdi bir de babam duymuş.
Babana ne ya senin ilişkinden?
Kızım zaten adamla arayı zor düzelttim. Bir de şimdi bunun için gerilmek istemiyorum.
Sen nasıl bir adamsın ya? Ben de seni cesur biri sanıyordum. Korkak.
Begüm.
Pısırık herif. Bırak be!
Saçmalama Begüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.